Van Özalp Saray Derneği dördüncü Başkanı Mehmet Uçkan VanGölü T V'ye konuştu. VanGölü T V ekranlarına özel açıklamalarda bulunan Uçkan, Özalp Saray Derneği'nin çalışmalarını anlattı.
Her ay mutlaka birkaç tane e, üzücü
Van Özalp Saray Derneği dördüncü Başkanı Mehmet Uçkan, Özalp Saray Derneği'ni VanGölü T V'ye anlattı.
kavgalar olur, barışlar e, sağlamaya çalışırız. Düğünler olur, sıkıntılar yaşarlar, düğünlerinde biz bulunuruz. Bir cenazesinde, taziyesinde birinin bir taziyesi olduğunda derneğimiz herkese açıktır. yirmi dört saat hizmet veren bir derneğiz. İki tane personelimiz var, bir, iki tane hizmet aracımız var. Biri cenaze olarak kullanırız, biri diğer ihtiyaç sahibi olan insanlara ihtiyaçlarını karşılamak adına kullandığımız iki tane de aracımız var. Bizim otuz iki tane yönetici arkadaşımız var. Her birinin ayrı ayrı başkanlık anlamı, e, düzeyde bir yetkiye sahip donanımlı bir arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. iki bin on iki iki bin on üç yılında yaklaşık e, iki yüz seksen bin dernek arasında iki dönem üst üste örnek dernek teşkil edildi ve ödül alan bir dernektir İstanbul Dernekler arasında. E, bugün biri İl Dernekler Müdürlüğü'ne gidip bir dernek kurmak istediği zaman kendilerine gidin, bir Esenyurt'ta Özalp Saray Derneği var, onlarla dernekçiliği nasıl yaptıklarını öğrenin, öyle gelin diyebilecek bir pot-, potansiyele sahip bir dernek.
Uçkan, Vanlıların kendine yansıyan en büyük probleminin de ekonomik sıkıntı olduğunu söyledi.
Bizim birinci sırada ekonomik. E, yani buraya, e, burası gurbetçi bir yer insanlarımız için. İnsanlarımız burada gurbetçi olarak kendilerini e, hisset-, hissediyor mutlaka. E, ekmek parası için buraya gelmiş insanlardır. Hep hasret çekiyorlar, sıra hasreti içerisindeler. E, iş anlamında da bizler e, kendilerine yardımcı olmak istediğimiz e, kesimler, bize ulaşan insanlar yardımcı oluyoruz. Ancak ekonomik sıkıntı birinci sıradadır. İkincisi, bizim bütün Vanlılar olarak birlik beraberliğimizin üst düzeyde olduğunu söyleyemem. Yani e, e, ciddi kurumlar vardır. E, Van Dernekleri Federasyonu vardır, Van Vakfımız vardır. yüzüncü Yıl Üniversitesi ile koordineli çalışıyoruz. Yani kopukluk yaşıyor. Van Valiliğimizde ilçe kaymakamlarla biz koordineli çalışıyoruz, kopukluk vardır. Tam ciddi anlamda birlik beraberliğimizin olmadığını şikayetçiyiz biz bu konuda. Olmadığını ben ifade etmek istiyorum. Ee, insanlarımız burada çok zor şartlarda hayatını idame etmeye çalışıyor. E, hakikaten Vanlar burada zor şartlarda. Yani bu konuda bizim üniversitemiz olmak üzere, başta olmak üzere valilerimiz, valimizle, kaymakamlarımızla, muhtarlarımızla, diğer iş adamlarımızla birlikte Vanlara daha çok sahip çıkılması gereken bir potansiyel şu anda ortada.